Umut! Umut! Dur lan!
Taksi, taksi dur, dur, dur.
Dur lan! Dur! Lan! Ulan Umut! Taksi! Gel! Gel! Lan! Lan Allah kahretsin sizi be! Ulan Umut! Ulan Umut!
Polise gidelim mi abla?
Yok yok, gerek yok. Alo, Hale. Çok kötü bir şey oldu. Evden kaçtım.
Ne? Ne demek evden kaçtım? Ne oldu?
Ya anlatırım gelince. Sana gelebilir miyim?
Saçmalama, gel tabii gel.
Hale, senden başka gideceğim hiçbir yer yok.
Ay ben şaşkınlıktan kaldım bir an. Dur adresi vereyim.
Tamam, tamam.
Ulan Ali! Ulan Ali! Sen beni niye tutuyorsun lan? Senin yüzünden kaçıp gitti işte!
Musa bırak çocuğu. Hırsını çocuktan çıkarma. Umut nerede?
Ne bileyim nerede? Cehennemin dibinde! Hangi taksi parasıyla taksiye binip gittiyse artık. Kesin o <laughs> yanına gitmiştir.
Bak durduk yere kız kocaya kaçtı işte. Ne yapacağız şimdi?
Yahya'ya ne diyeceğiz?
Ablam kocaya kaçmamıştır.
Nereye gidecek canım? Hale'ye gitmiştir. Sakinleşince gelir. Çok korkuttunuz kızı. Ne yapsın?
Hep mi babamlar suçlu Zeliha anne?
Bana bak. O iğne deliğine girse bile onu çıkartıp buraya getirmezsem ben de namert olayım.
Oh.
Anne. Gideyim mi Ali ablaya? Ararız, sorarız, buluruz evini.
Gece vakti bir de sen çıkma sokağa. Hele bir ortalık sakinleşsin. Korkma anne. Korkma yavrum. Has oğlum benim. Canım benim. Ya korkma.
Ya kızım size de ayıp oldu ya.
Aa, olur mu öyle şey? Annem yok zaten. Memlekette. Yalnızız, rahat ol. Ah canım benim. Hadi baştan anlat şimdi. Ne oldu?
Lan uyuyordum ben. Geldi mi kız?
Gelmedi. Senin yüzünden kızım dışarılarda bir yerde. Sen burada fosur fosur uyu Zafer Bey. Senelerce kahrınızı çektim. Senin de üç çocuğunun da. Çocuklarını çocuğum bildim. Ama sen benim bir kızıma yer bulamadın şu evde. Çalıştığını eline sayar, her dediğini dinler. Benim kızım sana ne kötülük etti de bunu ona reva gördün ha? Yeter artık. Bundan sonra onu da kendimi de daha fazla ezmene müsaade etmeyeceğim. Ya çekersin Musa'yı Umut'un üstünden ya da bundan sonra...
Ya da eski kocan gibi beni de mi öldürürsün? Ulan senin öldürdüğün kocanı gömdüm ben be. Sen hala kalkmış bana vefadan revadan bahsediyorsun. Senin leşini saklayacağım diye evimden yurdumdan oldum ben be. Senin pisliğini temizlemek adına buralarda sürünüyorum. Sen de bana hala langur lungur tarhana bulgur. Nankör karı.
O kazaydı. Ben katil değilim. Değilim katil.
Onu kızına anlatırsın. Ya da polise. Bir ifademe bakar.
Şeytan diyor git. Ne var ne yok geçir o Musa'nın kafasına. Hangi devirde kaldın sen ya?
Ay. Seni de ne güzel sakinleştiriyorum değil mi? Al bakayım. İç şunu, sinirlerin yatışsın biraz.
Ya ben annemi hazmedemiyorum ya.
Ha yok ya, vardır bir açıklaması. Zeliha teyzem sana emir vaki yapmaz. Hayatta inanmam. Hem onun da haberi yokmuş işte.
Bilmiyorum. Sanki ben üveymişim gibi ya.
Aa, böyle yaparak daha çok paralama kendini ama. Ozan'a haber vermeyecek misin?
Hale. Hale bak sakın. Öyle zorluyormuş gibi sanki.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Umut, her şeyi bu kadar hassas düşünmek zorunda mısın? Bırak. Bir kere de birileri seni düşünsün. Hem adım gibi eminim o çocuk buna dünden razı.
Hayır Hale. Ben annem gibi sığıntı olmayacağım kimsenin hayatına.
Tamam. Bunları sakinleştiğinde konuşuruz. Anneni de mi aramayacaksın? İyi. Ben yatacak yer hazırlayayım sana bari. Dur hiç celallenme Musa Efendi. Şu an sana dünyaları saydırırdım ya. Dua et fazla konuşamıyorum. Ne diyeyim? Yazıklar olsun sana.
E bilmiyorsun etmiyorsun Hale. Bak aile meselesi seni de karıştırmış boş yere. Nerede adresiniz? Ben gelip alayım Umut'u.
Yok canım. Otur oturduğun yerde sen. Ben de senin içinde bir yerlerde konuşulacak bir adam var sanmaya başlamıştım. Umut iyi eğer merak ediyorsan. Hoş. Bu bilgi bile sana fazla ya.
Hale.
Hop hop. Ne oluyor lan orada? Gelmeyeyim oraya.
Gel lan. Gel. Gel göstereyim. Gel.
Yürü git lan. Polis çağırırım.
İçeri.
Kızın üstüne fazla gittiler.
Hak etmeseydi.
Hak ettiği falan yok, sen de biliyorsun. Hem gıcık tamam ama kötü bir kız değil ki. Hem görücü mü kaldı artık Yelda? Kızı verecekler mi yani gerçekten? Hayır, yarın gelip bizi kasap üstüne istese ne olacak? Bugün ona, yarın bize.
Ne bileyim ya. O da diklenmesin o kadar babamlara. Biz çeyreğini yapamıyoruz onun yaptığını.
Çalışıyor kızım. Kendi ayakları üstünde duruyor. Kızın kendinden başka güvencesi yok. Biz de adam gibi para kazansak bizim de borumuz öter bu evde.
Üf, boşuna kendini kandırma, mesele belli.
Selda, yat zıbar, sinirimi bozma benim. Biz de uğraşıyoruz, yapacağız bir şeyler. Kuaför de olamam, kimse kusura bakmasın. Hadi yat uyu. İyi geceler.